Gel. Ver, karşıya ver abi, karşıya ver abi.
Evet, atamadı yeşil.
Gel abi. Devam et.
Evet. Şimdi turuncular. Hadi yeşil, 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 yeşil.
Kim girmedi? Oraya gel, oraya gel. Oraya gel.
Evet, baskıya gireceğiz, siz ortaya gireceğiz.
Tamam, gel abi.
Evet.
Karşı, karşı.
Hadi şimdi yeşiller.
Gel.
Yeşiller geç.
1, 2,
Turuncular nerede?
Yanında, yanında.
3. Evet, baskı yedi. Evet, çık. Evet, burada, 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 burada.
Sebahattin abi. Sebahattin abi nereye?
Sebahattin abi Sen nerede?
Burada yok. Geldi.
Evet, burada, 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 burada oyna.
Cemil Bey.
Gel, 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 gel.
Karşıya bak. Direkt karşıya.
Karşıya, karşıya.
Tamam gel.
Evet. Oyna, oyna. Bas, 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 bas. Hani yeşiller. Pas yaptırma ya.
Bas abi.
Bravo, tamam. Bravo, evet. Geçmedi. Tamam, dinle. Biraz
Hocam orada iki tane yeşil daha olacak.
Evet. İki turuncu, iki yeşil.
Hadi. İkinci gelişim. Gittim bir daha geldim. Bir daha hoş geldin. Bir daha hoş geldin. Bir sonrakine madalya vereceğiz. Bak adam bir sefer
Orada olsun, orada olsun. Hocanın orada olsun, hocanın orada.
Şey mi? Takip et.
Kaçak güreş.
Yok şey. Yo dışarı gitti. Hazır. Belli zaten.
Benim ayağım iyi oldu ya.
İyi, gözün aydın.
Benim
Hocamdan bir şey kaçmıyor arkadaşlar.
şey var, yara var şimdi alçıda. Ondan dolayı.
Malzemeden çalma yok arkadaşlar.
Malzemeden çalanlar var. Burada en çok yorulan yeşiller. Niye? Evet. Sabah oğlum, yorulmadan mı?